Merhaba sevgili arkadaşlar. <laughs> Bugün gerçekten de bir haylidir beklediğim bir konuğum bizlerle. İsmini biliyorsunuz ama söylemeyeceğim. Öncelikle onunla ilgili bir şey okumak istiyorum. Bu oldukça sürükleyici ve yepyeni bir dünyadan, hatta dünyalardan bahsederken aynı zamanda Anadolu geleneğinde bir kız ya da kadın olmanın zorluklarının yürek sızlatan durumunu da bir nebze de olsa değiniyor sevgili Mavili. <laughs> Ve bizi alıp sürüklüyor bu oldukça sıra dışı hikayesine.
<laughs>
Kah ağlıyoruz, kah gülüyoruz birlikte. Şimdiye kadar tüm bildiklerimizi de derinden sarsan ve yepyeni bir bakış açısı getiren inanılmaz sıra dışı bir hikaye, Mavili'nin hikayesi. Bazen hislerimize tercüman oluyor, okuyucuyu alıp dünya ötesine, galaksilere sürüklerken bazen de ruhumuza cesaret aşılıyor deyim yerindeyse ve cesurca ilerlemesine hayran bırakıyor. İçimize dönüp sorgulamamızı da sağlıyor aynı zamanda körü körüne kabul ettirilen kalıpları. Yalın bir ifade, sade bir dil ve üslup, işte Mavili Temizsoy. <laughs> Ben bir sürprizde yapacağım demiştim. Bu kitabın arka kapağı. Buraya ben kendi düşüncemi yazdım, bu şekilde yayınlanmasını istiyorum. Hani hep olur ya arka kapaklarda bir yazı. <laughs> O yüzden bunu buraya...
Kitabın editörü olarak diyorsun, ağırlığımı koyuyorum.
<laughs> Evet, kitapla ilgili gerçekten sevgili izleyiciler, Mavili ile çok güzel bir kitap projemiz var. Beklediğimizden biraz uzun sürüyor ama şimdi ben o olanları yazsam herhalde o da ayrı bir kitap olur. Bazen diyorum ya manipülasyon mudur nedir bu, var bunda bir şey <laughs> yani o kadar ama hiç vazgeçmiyorum <laughs> hiçbir şekilde. En son Word programım çöktü. Sonra çip kayboldu. Yani o kadar çok şey oldu ki bunda da bir hayır vardır. En doğru zamanda olsun diyoruz. Hepsi sağ olsun Mavili'nin de sabrediyor. <laughs> Ama güzel bir haber. Bunu öncelikle paylaşmak istedim. Konuğum sevgili Mavili Temizsoy. Gerçekten de bize çok yeni bakış açıları getiren, ruhumuza ışık saçan bir arkadaşım. Çok seviyorum kendisini. <laughs> Ve onunla yol almaktan da gerçekten çok memnunum. Çok keyifli sohbetlerimiz oluyor. Bugün biraz bunu sizinle de paylaşmak istedim. Umarım çok keyifli olur. Ve söz aldım kendisinden. <laughs> Tekrar devam edecek. Sorularınız olursa lütfen videonun altına yazın. O sorular dahilinde bir yönlendirme olmuş olur bizim için de. Evet sevgili Mavili, hoş geldin. <laughs>
<chuckles> Hoş buldum. Ay konuşamadım, çok heyecanlandım.
Canım benim, ne iyi yaptın geldin.
<laughs> <chuckles> Seni seviyorum.
Evet, kitaptan haberin yoktu şimdi bu yazıdan, onun için.
<laughs> Ay, kitaptan haberim yoktu.
<laughs>
Evet. Yani haberim var da bu sayfadan haberim yoktu.
Bu şey, evet.
Ya, kitaptan aslında şöyle, evet.
Evet, evet. Bu son sayfa artık.
Kitap dediğin gibi hani beklediğimizden çok çok uzun sürdü. Yani bu kitap çıktığında artık hani benim için de heyecan verici olacak bir kere daha. Çünkü Sultan o bir yıl önceki Mavili'nin dile döktüğü ve Sultan'ın kaleme aldığı, bu yaklaşık bir yıldır bir süreçte Sultan'ın da kaleme aldığı kitap olacak.
Aa, evet.
Benim için de yani hani çünkü
Haziran'da ilk kayıtlarım. <laughs> Evet, bakacağız.
ya düşün işte yani bir ay sonra Sultancığım tam bir yıl olacak ve gerçekten o günden bugüne Mavili de artık o Mavili değil yani.
Evet. Evet, evet.
Ne bakış açısı ne yani birçok anlamda artık bambaşka yani bir Mavili.
Evet.
Her an her birimiz öyleyiz yani her nefeste yeniden doğum ve her nefes verirken de bir ölüm gerçekleşiyor aslında.
Tamam. Evet. Evet.
Benim için de o anlamda heyecan verici. Sen çok bu sürece katkı sağlıyorsun Sultancığım. Ben niyet ediyorum hani kesinlikle evrene çok büyük bir katkı sağlıyorsun.
Canım benim, memnuniyetle.
Aslında sen ve senin gibi hani o söyleniyordu ya daha önceleri Sultancığım ışık işçileri diye. Yani o anlamda gerçekten ışık için bu kadar emek veren çok değerli can parçalarım, yol arkadaşlarım var. Ve şu anda ben bütün kalbimle inanıyorum Sultancığım, ektiklerimizi hasat edeceğimize.
Evet.
Çünkü yani öyle hani her anlamda hem bu platformda hem de yapacağımız her türlü çalışmayla ektiklerimizi hasat edeceğimize inanıyorum ve öyle de olması lazımdı. Artık tamam dedik çünkü. Kabul ettik.
Evet.
Sen de gerçekten bu sürece katkı sağlayanlardansın.
Ne güzel, ne mutlu bana. <laughs> Evet.
İnancınla, farkındalığınla Sultancığım, bu geçiş dönemlerindeki sorduğun sorularla, soruların neticesinde açığa çıkan <clears throat> enerjiyle her anlamda muhakkak ki yani her bir ışığı seçmiş olan değerli ruh gibi katkı sağlıyorsun elbette ki. Kanalın daha hızlı bir şekilde neşeyle, keyifle büyümesi, tam da bugün bununla ilgili çektiğim video Sultancığım, dişil enerjinin artık tam anlamıyla sahnede olacağı <chuckles> bu güzel süreçte.
Çok güzel, muhteşem. <laughs> Süper.
Tam zamanında açılmış bir kanal yani.
Teşekkür, çok güzel.
Çok teşekkürler. Cesaretin için teşekkürler.
Güzel, evet. Ben de çok teşekkür ediyorum cesaret verdiğin için. <laughs> Evet, hakikaten de yani süreç çok enteresan bir şekilde ilerliyor şu an. Herkesin farkında olduğu gibi. Çok sıra dışı şeyler oluyor ve olacak da zannediyorum. Konuşmak istediğim aslında çok konu var ama haliyle çok uzun tutmayalım diye biraz sınırlamaya çalışacağım. Şimdi ben birkaç soru sorayım ya da akışa da bırakabiliriz, nasıl istersen. Mesela ilk sorum şöyle bir şeydi.
Şimdi sen başta söylediğimiz gibi hani farklı bir süreç geçiriyor her insan, her nefes zaten yenilik oluyor, yenilenme oluyor. Şimdi Mavili'ye dışarıdan baktığın zaman Mavili sana ne anlatıyor? Sen ne görüyorsun Mavili'nin geldiği bu noktada?
<chuckles>
<chuckles> Biraz böyle bir farklı soru sormak istedim.
Çok güzel bir soru. Gerçekten enteresan. Mavili bana en çok yani çok da ciddiye alma diyor. Yani ciddiye alan eğer bu oyunu ciddiye aldığım anda Mavili'nin her şeyi çok hani çok özümsemesi ama aynı zamanda da çok da ciddiye alma yani bu bir oyun, sadece bir oyun yani. Hani o hali güzel yani Mavili'nin, bu kafası güzel yani.
Aha.
En çok bana bunu hatırlatıyor.
Her şeyin oyun olduğunu fark ettiriyor sana yani, değil mi?
Evet. Yani bir çocuk gibi yani.
<chuckles> O oyun için. Evet, ne kadar güzel.
Hani sadece evet bir oyun, bu bir oyun.
Evet.
Mızıkçılık da yapıyor ama tabii yani zaman zaman. <laughs>
<laughs> Yani evet, olacak değil mi?
Yapmıyor diyemeyeceğim. <chuckles>
<chuckles> Evet, evet.
Evet.
Peki, şimdi biraz gene konulara direkt girmek istiyorum. Seni artık tanıyor bir hayli izleyicimiz.
Evet.
Mesela Buradalar mı? <chuckles> Çok soruluyordur sana herhalde, buradalar mı? Yani hep dedikleri gibi.
Kimler? <laughs>
Şimdi tabii pat diye girdim de ben aslında. Sevgili arkadaşlar, kitabımızda son hani kapak kısmında dediğimiz gibi biz şimdi yolculuğumuz dünyadan galaksilere doğru, galaksilerden dünyaya doğru bir yolculuk. Hakikaten sıra dışı. <chuckles> Bununla ilgili de hani bu aralar gündeme düşen şeyler var.
<chuckles>
İşte NASA'nın bile UFO'ları vesaire göstermesi, artık tanınamayan cisimleri göstermesi. Ama biz çok şanslıyız. Sevgili Mavili bunların zaten içinde olan biri olarak <chuckles> bir takım bilgileri aktarıyor zaman zaman medyada paylaşıyor.
<chuckles>
İzleyin lütfen, kanalında gerçekten çok enteresan şeyler paylaşıyor. Ve çok katkı olacak şeyler paylaşıyor mesajlarda dahil. Şimdi bu anlamda ben galaktik dostlar diyorum. Çünkü ben hani bize gösterilmeye çalışıldığı gibi çok onların negatif olduğuna inanmıyorum. Varsa da en azından bizim için değil diye düşünüyorum. Ve biz zaten enerjimizle, sevgimizle pozitif her zaman seçebileceğimiz için yani öbür türlüsünü hiç düşünmüyorum. Onun için dostlar demeyi tercih ediyorum şahsen. Şimdi hep diyorlar işte geldiler, gelecekler vesaire, bazı kanallarda korkular veriyorlar da geliyorlar, geliyorlar.
<chuckles> Geliyorlar, geliyorlar.
Sanki bana şey gibi geliyor, zaten buradalar gibi geliyor.
<laughs>
Onun için böyle bir soru aklıma geldi. Buradalar mı? <chuckles>
Onların tanımlamasını söyleyeyim Sultan.
Onlar, evet.
Yani daha çok çok güzel tanımlıyorlar.
Bir tane dünya var. Yani sizin, bizim deyimimizle olduğunu söylüyorlar. Yani dünyamız diyorsunuz ya diyorlar.
Evet.
Yani başka dünya yok. Sadece bilinç katmanlarında farklı formlar ve yine farklı bilinç düzeyleri var. Yani mesela söyleniyor Sultancığım, ne çıkarları var da hani sana yardım ediyorlar. Yani bu demek oluyor ki yani onlar başka bir yerlerde yaşıyorlar ve çıkar için buraya geldiler.
Hı.
Ama onlar zaten buradalar. Yani zaten buradalar.
Evet, zaten buradalar. Evet.
Hiçbir zaman başka bir yerde değiller. Bu zaten buradalar.
Hı hı.
Sadece onları görmeyi ve duymayı seçmeyen biziz yani.
Hı hı.
Onlar özel özel ruhları ya da insanları arayıp seçip kaçırıp götürüp bu değil yani hikaye.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aslında onları ziyaret edenin biz olduğumuzu söylüyorlar. Yani frekans olarak yükseldiğimizde ve bunu seçtiğimizde, bunu kabul ettiğimizde onları görebilip duyabildiğimizi söylüyorlar.
Ay çok güzel, çok enteresan.
Yani bunu fark edip Sultancığım bunu özümsemek bize çok katkı sağlayacak. Yani kararı veren benim. Onlar beni alıp kaçırmayacak, götürmeyecek.
Hı hı.
Bunu ben eğer frekans olarak yükseldiğimde görmeyi seçersem, duymayı seçersem ve destek talep edersem destek verecekler. Hepsi bu.
Hı hı. Hı hı.
Zaten buradalar.
Evet. Yani tabii ki sonuçta bize özgür iradeyi veren Allah-u Teala. Onun rızası dışında bir şey olamayacağına göre onlar bize direkt zaten bu özgür irade alanına zaten girmezler, giremezlerdi yani.
Evet.
Yani Allah'ın çünkü koyduğu bir kural bu.
Evet.
Peki şöyle ben anladım.
Bu işte ben buna şöyle diyorum Sultancığım, evrensel yasalar gereği. Yani biz onu zannediyoruz ki Sultancığım, yani her türlü müdahalede bulunan da özgür iradeye saygı duymayı seçmeyenler de var. Yani saygı duymuyor.
Evet, evet, okey.
Müdahale eder. Eder ama yine de yani burada senin seçimlerin sonucu belirler.
Ha.
Yani sen eğer gerçekten sevgiyi, şefkati, özbenliğinde olanı açığa çıkarmayı seçtiysen ve bu anlamda bu ruhun böyle bir karar ve misyonu varsa sen yine yoluna devam edersin yani.
Hı hı.
Müdahaleler seni yolundan döndürmez ya da başka bir şeye dönüştürmez eğer sen bunu seçmezsen.
Hı hı. Hı hı. Peki. Ben de şöyle anladım şimdi basitleştirmek için de söylemek istiyorum. Hani boyutlar aslında her şey burada dedin ya. Mesela bunu böyle bir sanki yani bütün alem için bunu söyledin değil mi? Bütün evren kainatlar için. Hepsi aslında burada sadece boyutlar, bilinç açılımları.
Evet.
Neyse, haliyle sadece ben varım yani ya da sen varsın. Dolayısıyla bu benim açılımımla bu üst boyutlara doğru gidiyorum. Yoksa sonuçta merkezde ben varım yani herkes gibi.
Ben yokum aslında, sen yoksun aslında yani o anlamda.
Yani tek, ha okey, o değil.
Bir var, bir var ve o birin oynadığı bir oyun var ve bu oyun içerisinde görünme halleri ve yine bilinç halleri var.
<laughs> Çok güzel.
Ama yine de bir oyun.
Evet. Evet.
Sonuçta sadece bir var, öz olan, tek olan bir var.
Evet, onun dışında hiçbir şey yok. Her şey o değil mi? O halde yani merkezde o var ama bizim işte kendimiz zannettiğimiz biz İlerledikçe, açıldıkça da o boyutlara doğru ilerliyoruz velhasıl.
Tek o. Yani demek ki Sultancığım, evet o boyutlara doğru da yani evet, evet yani frekansımız yükseldikçe biz kendi koyduğumuz kalıpları beden olma algısından çıkıp ruhu deneyimlediğimizde bunu da ancak sevgi ve şefkatle, yani şefkatle olabilecek bir yolculuk bu.
Farkındalığımız gelişiyor. Hı hı.
Yoksa hani teknik bilgilerle ya da eğitimlerle ya da okunan kitaplarla olabilecek şey değil bu yani.
Hı hı hı.
Yani onu da söyleyeyim.
Değil, değil mi?
Bunların tamamı da maddede yine tutar.
Hı hı hı.
Kimlik oluşturur yani. Okula gitmeler ya da işte
Kimliği pekiştiriyor aslında, kimlik inancını değil mi? Pekiştiren şeyler oluyor.
evet.
Peki.
Aynen. Zaten dünya düzeni onun için böyle Sultancığım, o kimliği pekiştirmek için yani.
Hmm, evet.
Tüm hizmet kimliğe, yani öze değil.
Evet.
Ama artık farkındayız.
Hı hı. Evet, hızla değişecek. Peki burada hemen aklıma dinler geldi de, şimdi dinlerin rolü sanki bana şey gibi geliyor. Hani bu süreci kısaltmak için o kurallar var gibi. Yani o kurallar niye var yoksa? Bizi burada kimlikte tutmak, yani bu ruhsal yolculuk diyelim, hani bu bilinç açılımı, sonuçta dönüş onadır deniyor ya, hani ondan geldik ona gidiyoruz, yani oyuz aslında.
Hangi süreci?
O halde bu dinlerin getirdiği o kurallar ki gerçekten yani peygamberlerin getirdiği, bize gösterdiği kurallar, bunlar acaba bu süreci daha böyle hani pratik hale getirmek için midir, kısaltmak için midir? Yoksa tamamen sonradan ortaya çıkartılmış şeyler midir? Amacın dışına mı çıkmıştır? Şey bir soru yani, çok <laughs> cesurca bir soru.
Bunu ben sana bir soruyla,
<laughs> Bakalım.
o zaman şimdi ben de soruya soruyla cevap vereceğim. Şöyle ki, sence bu süreci kısaltmış mıdır? Sence bilince katkı sağlamış mıdır tüm bu sistemler? Gerçekten bilinci özgürleştirmiş midir tüm bu kurallar ve herhangi bir dini sistemde oluşturulmuş olan durumlar kısaltmış mıdır sürecimizi ve katkı sağlamış mıdır?
Hı hı. Evet. Aslında tabii tarihe baktığımız zaman işte Hristiyan aleminde de çok ciddi savaşlar din yüzünden yapılmıştır maalesef.
Evet.
İslamiyet'te de gördüğümüz şeyler var. Dolayısıyla doğru anlaşılmadığı için bu hale geldi diye düşünüyorum. Yani içinde
Bu çok kapsamlı bir konu Sultancığım. Doğru anlaşılabilmesi için frekansın yüksek olması lazım.
evet çok
Yani madde algısından çıkıp o şefkatle sonsuzluğu ve sınırsızlığı algılıyor ve biliyor.
Hı hı.
Yani bilmenin ötesinde oluyor olmamız lazımdı.
Ya evet, evet.
Olması lazımdı bilincin ki
Yani evet, bence peygamberler onu biliyordu ve onu bize söylüyorlardı aslında diye, yani öyle düşünüyoruz.
ama şimdi
<laughs>
bakacak olursak sürecimize ve insanlığın durumuna, Müslüman alemine dahil görebiliriz yani sorunun cevabını aslında. Yani o soruyu ben söylemeyeyim cevabını. Her bir değerli can parçamız kendisi, kendi gözlemleyerek gerçekten şu anda dünyamızın ne durumda olduğunu, aslında hatta biraz daha cesurca davranarak Müslüman alemin ne durumda olduğunu Yani çok cüz bir şekilde gözlemle, çok öyle hani meditatif hale girmemiz gerek yok, spiritüel deyimlerle bu şu olmamıza gerek yok.
Hı hı. Hı.
Şöyle bir bakış attığımızda göreceğiz yani.
Evet, güzel.
Hakikatin ne olduğunu, şu anda resmin ne olduğunu. Aslında burada en önemli şey Sultancığım, Galaktik Federasyon'un söylediği en önemli şey,
Hı hı.
insan denen bu mucizevi varlığın tek ihtiyacı olan şey tüm kimliklerden ve tüm öğretilerden özgürleştirmesi kendini.
Ne kadar güzel.
İşte o zaman bilinç meydana çıkacak.
Hı hı.
Yani bize öğretilen ne vardıysa ama bak bunun içine her şey girer Sultancığım.
Evet. Yani bilince dair her neyse. Ya aslında şimdi bilinç, nefs, o da ego her neyse adı çok önemli değil. Yani o aradan çekilince perde açılmış oluyor zaten. Yani perde olan o oluyor değil mi?
Evet.
Yani o ben kimliği.
Evet. İşte o da kimliğimiz.
Evet, o ben kimliği perdeyi oluşturuyor.
Yani o da kimliğimiz Sultancığım.
Kalın bir perde oluşturuyor maalesef.
Aynen.
İşte şimdi din noktasına geliyorum çünkü pek çok insan hani bu noktaya takılıyor diye düşünüyorum. Ve bir de hep söyleniyor son zamanlar işte yeni din mi gelecek de yeni din uyduruyorlar da vesaire falan. Biraz ondan dolayı birazcık da olsa açıklık getirmek istedim. Yani evet, dinlerin yaptığıyla yapmak istediği arasında bir hayli fark oluşmuş durumda. Dediğin gibi baktığımız zaman bunu çok net görmek mümkün. Ama o beni aradan çıkarttığımızda zaten hiçbir şey kalmıyor. <chuckles> Öze dönmüş oluyoruz.
O durumda da Sultancığım o beni aradan çıkarttığımızda, beni aradan çıkarmamız için tüm bu kurallara ve kimlik için oluşturulmuş bu kalıpları bırakmamız gerekiyor.
Bırakmak lazım.
Onu aradan çıkardığımızda da hangi kurala ihtiyacım var, hangi neye ihtiyacım var, hangi sisteme ihtiyacım var.
Değil mi? Hı
O zaman da işte tam da Galaktik Federasyon bunu söylüyor. Yani ihtiyacınız olmayan şeyleri benimseyerek inancınıza dönüştürdünüz. Yani çünkü bilincin buna aslında ihtiyacı yok. Yani bilincin özgürleşmesi için herhangi bir kurala ihtiyacı yok.
hı. Sadece izin vermek değil mi?
Buna hiç
Olmaya izin vermek.
Evet. Evet.
Evet, çok güzel. Çok çok hoşuma gidiyor.
Bunun için de hiçbir kimliğe ve öğretiye ihtiyaç yok Sultancığım.
Evet.
Yani çünkü bu hangi kitap? Şimdi düşün Sultancığım, kutsal kitapları değil. Bununla tamamlayalım kaydımızı Sultan. Yani sen de ekle tabii, benim hani ekleyeceğim bu.
Hı hı. Okay, okay.
Şimdi bırak bütün kutsal kitapları Sultancığım. Diyelim ki işte biz seninle bir kitap, yani ben ses verdim, sen de çok kıymetli emeğinle onu kaleme alıyorsun şimdi.
Hı
Ve bu kitabı ola ki hani dağıldı, satılıyor, alıyor insanlar, aldı, okuyor. Şimdi o kitabı her okuyan aynı şeyi mi anlayacak Sultancığım? Ya da aynı katkıyı mı alacak?
hı.
Yani oradaki, evet, işte yani hani değil ki kutsal kitaplar.
Değil tabii ki.
Yani o ki herhangi bir fıkra kitabı ya Sultancığım, bir fıkra kitabı okuyor.
Hı hı. <chuckles>
Birisi ne anlıyor, ne algılıyor, bir diğeri ne okuyor, ne algılıyor yani.
Hı.
Hani bu gerçekten burada bilincin hangi düzeyde olduğu, gerçekten ne kadar gönüllü olduğu. Aslında düzey derken Sultancığım bunlar büyük büyük laflar gibi gelmesin. Yani ne kadar gönüllü olduğu, ne kadar izin verdiği, bu tutunduğu kitlere ve bu oluşturulmuş olan kalıplara bırakmaya ne kadar gönüllü olduğuna bağlı katkı alma durumu da yani.
Hı hı. Evet.
Öyle Sultancığım.
Evet, evet.
Gerçekten ben çok teşekkür ederim.
<chuckles>
Bu sadece bir başlangıç.
Tabii.
Sonra devam edeceğiz zaten bu sohbetlere.
Çok memnun olurum gerçekten çünkü bir hayli sorular var kafamda <chuckles> ve eminim izleyicilerden de gelecek sorular olacaktır.
Ara ara devam. Evet.
Elimizden geldiğince onlara da ışık tutmaya çalışalım.
Tabii ki.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Seve seve.
Çok memnun oldum gerçekten. Tadı damağımda kaldı.
<laughs> İzleyenlerin de öyle olsun ki Sultancığım devamını beklesinler kanalında heyecanla.
<chuckles> Evet. Evet, tamam.
Kanalımın ismini hatırlatır mısın Sultancığım? Ben de yayınlayacağım daha sonra çünkü.
Tamam. Fenowoman, mit A ile yazılıyor. Fenowoman, VW, onu da büyük yazıyoruz. Fenowoman.
Çok sevdim.
Öyle bir ismi var kanalımın. Daha yeni, evet. Bakalım nasıl gelişecek ben de bilmiyorum ama hevesliyim.
Çok güzel gelişecek. Emek veriyorsun çünkü canımın içi.
<chuckles>
Çok güzel olacak.
Çok çok teşekkür ediyorum sevgili Mavili.
Kesinlikle. Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim canım.
Bugün bizlerle olmayı tercih ettiğin için. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Seve seve. <laughs>
Sevgiler. <chuckles>
Çok teşekkür ederim canımın içi.